Selamünaleyküm dostlar. Son gelişmelerle karşınızdayız. Önemli gelişmeler var. Rusya, Türkiye'de yeni bir nükleer santral yapmak istediğini duyurdu. Rus Devlet Nükleer Enerji Şirketi Başkanı yani Rosatom Başkanı Alexey Likhachev konuşuyor.
Rosatom Başkanı Sayın Alexey Lihaçov'u.
Глубоко уважаемый Владимир Владимирович, глубоко уважаемый господин Эрдоган, дамы и господа, коллеги.
Rosatom, Türkiye'de yeni bir nükleer santral inşa etmek için görüşmelere başlamaya hazır açıklaması yapıldı. Ardından bugün Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında telefonda görüşme yapıldığında not düşelim. Daha sonrasında Uluslararası Atom Enerji Ajansı Başkanı Rafael Mariano Grossi konuşuyor. Kendisinden Rus firmaya övgü dolu açıklamalar yapıldı. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ne ilişkin şu açıklamayı yapıyor. Santralin tasarımından çok etkilendim. Sanatsal özellikleri işlevsel olanlarla birleştirilmiş. Dolayısıyla orijinal bir eser açıklamasını yaparken bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Bugün dostlar, Ermeni ayrılıkçıların lideri, teröristlerin başı Arayik Harutyunyan, Rusya'nın Karabağ'a yeni atadığı sözde Barış Koruma Birliği Komutanı General Alexander Lensov'la görüşme gerçekleştiriyor. Arayik Harutyunyan toplantıda 9 Kasım 2020 tarihli üçlü bildirinin Azerbaycan tarafından bozulduğunu, dolayısıyla Rus komutanın gerekli önlemi alması yönünde açıklamalarda bulundu. Alçak açıklamalar yapıldı. Ardından dostlar, Azerbaycan medyasında önemli bir haber paylaşılmış. Yeni atanan 66 yaşındaki komutanın her bir geçiş için 1000 dolar alacağı ifade ediliyor. Daha öncesinde de böyle oluyordu. Bilindiği gibi Ermeniler silahları Rus zırhlı araçlarına yüklüyorlar. Daha sonrasında Azerbaycan Rus araçlarını kontrol edemediği için Karabağ bu şekilde yıllarca askeri sevkiyat yapıldı. An itibariyle tekrardan bunun devam edeceği ifade ediliyor. Dolayısıyla Azerbaycan'ın aslında Rus araçlarını da ne yapıp ne edip denetlemesi gerekiyor. Azerbaycan medyası şu haberleri servis etmiş. Ermenilere buradan sevkiyat yapılacak fakat Rusların mı yoksa ayrılıkçıların mı ihtiyacı olup olmadığını kontrol edemeyeceğiz şeklinde oraya getirilen askeri araçların kontrol edilemeyeceği ifade edilmiş durumda. Vatandaşlarımız olan Ermeniler için gerekli olanların taşınması konusunda Azerbaycan'ın kolaylık sağlayacağı daha öncesinde duyurulmuştu ki vatandaşlarımız ifadesi de dikkat çekiyor. Bir diğer haber, bugün Macaristan Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı görevden alındı. Bu karar Savunma Bakanı tarafından, daha doğrusu Savunma Bakanı'nın önerisi üzerine alındı. Ardından Cumhurbaşkanı Katalin Novak tarafından bu yönde kararnamenin imzalandığı duyuruldu. Macaristan'da Brüksel'deki NATO ve Avrupa Birliği nezdinde askeri temsilciliğin başında bulunan Korgeneral Gabor Böröndi'nin atanması önerilmiş durumda. Yani NATO yanlısı bir komutanın atanması önerildi ki Macaristan'ın Rus yanlısı bir ülke olduğunu da hatırlatalım. Rus medyası Sputnik'te de Rosatom'un açıklaması gündem olmuş. Demin bahsettiğimiz için tekrar etmiyoruz.
Bunun dışında neler oluyor derseniz haberlerimiz şu şekilde dostlar. Azerbaycan ordusu askerlerinin ülkemize geldiği duyuruldu. Anadolu Kartalı 23 Uluslararası Uçuş Taktik Tatbikatı bağlamında 27 Nisan'da Türkiye'de açılış kursu düzenleniyor. Burada tatbikat hakkında her yıl olduğu gibi katılımcı ülkelere bilgi verilirken bayraklara baktığımızda aslında katılımcılar arasında Suudi Arabistan'ın da olacağı duyurulmuştu. Ama Suudi Arabistan bayrağını görmüyoruz. Ülkemiz Türkiye her zaman olduğu gibi Pakistan ve İngiltere ile tatbikata davet ederken Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri yine Azerbaycan'la beraber, yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile beraber bu tatbikata katılım sağlıyor. Bir diğer haber, Rus S-300 hava savunma sisteminin bir yerlerde imha edildiği fakat neresi olduğu yönünde herhangi bir açıklamanın yapılmadığında not düşelim. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modern 105 mm obüs ihtiyacının yerli ve milli imkanlarla karşılanması amacıyla yürütülen Boran havadan taşınabilir 105 mm çekili obüs projesi kapsamında Savunma Sanayi Başkanlığı ile Makine Kimya Endüstrisi arasında seri üretim sözleşmesinin imzalandığı duyuruldu. Fransa merkezli sivil toplum kuruluşu STK sınır tanımayan doktorlara ait Geo Barents gemisinin Akdeniz'in uluslararası sularında zor durumdaki 35'e çocuk, toplamda 75 düzensiz göçmeni kurtardı. Göçmenlerin resmi işlemlerin ardından Napoli limanına yani İtalya'ya getirildiği haberi paylaşılmış. Diğer haber, İran'da bilindiği gibi su sorunu devam ediyor. Taliban İran'ın suyunu kesmişti. Ardından bugün İran rejimi Devlet Başkanı İbrahim Reisi su temin projesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Sadece bu bölgede değil, Arapların yaşadığı Huzistan bölgesinde de su sorunu olduğunu, dolayısıyla kendisinin şu anda buraya ağırlık verdiğini de not düşelim. Bir diğer haber, bir gemiye el konulduğu ifade ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafından resmi bir açıklama yapıldı. İran Devrim Muhafızları'nın bir petrol tankerine el koyduğu iddia ediliyor. İran tarafından resmi açıklama yapılmadı. Umman Denizi'nde Marshall Adaları bandıralı bir tankere İran ordusu tarafından el konulduğu ifade ediliyor. Yine Irak Cumhurbaşkanı cumartesi günü İran'a gidecek. Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Raşid resmi temaslar kurmak üzere yarın Tahran'a gidecek. Resmi açıklama bu şekilde. Yine İran Dışişleri Bakanı'nın bugün Lübnan'ı ziyaret ettiğini bir kez daha hatırlatalım. Kasım Cömert Tokayev yani Kazakistan Cumhurbaşkanı, Sadır Japarov yani Kırgızistan Cumhurbaşkanı'nın iki halkın kardeşliğine ilişkin paylaşımı hakkında açıklamalarda bulundu. Kendisine teşekkür ediyor. Bilindiği gibi Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Kırgız-Kazak kardeşliği sonsuza dek sürsün açıklamasını yapmıştı. Ardından dostlar Sadır Japarov, Kazaklar ve Kırgızlar eski çağlardan beri birlikte zorlukların üstesinden gelen akraba halklardır açıklamasını yapmıştı. An itibariyle bu açıklamaya teşekkür edilmiş durumda. Kendisi de bu tarz bir açıklama yapıyor. Tokayev de Japarov'a teşekkür etmiş durumda.
Şevket Mirziyoyev, Özbekistan Cumhurbaşkanı Akılbek Japarov yani Kırgızistan Bakanlar Kurulu Başkanı, kısacası Kırgızistan Başbakanı Taşkent'te kabul etti. Kırgız-Özbek çok yönlü işbirliğinin pratik yönleri ele alındı. İkili ilişkilerin mevcut yüksek seviyesi not edilmiş durumda. Yoğun temaslar devam ediyor. Önemli ekonomik projeler ve insani yardım programları bağlamında görüşme yapılmış durumda. Mirziyoyev özellikle otomotiv endüstrisi, enerji, ulaşım altyapısı ve başkentlerde ticaret evlerinin oluşturulması konusunda görüşmelerde bulundu. Nikol Paşinyan bugün itibariyle askeri karargahı ziyaret ederken askeri karargahta yakılan 15 askerin ebeveynleriyle görüşme gerçekleştiriyor. Ermenistan'da skandallar bitmek bilmemiş durumda. Yine Ermenistan'da Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'a şiddet uygulamaya çalışan bir kişi an itibariyle yargıya sevk edilmiş durumda. Dolayısıyla ceza mahkemesine göre kendisinin yargılanması başlayacak. Bir diğer haber, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin konuşuyor. Türkiye'nin enerji kaynaklarına olan ihtiyacını karşılamaya devam edeceğiz. Desteğimizi esirgemeyeceğiz açıklaması yapıldı. Türkiye artık nükleer enerjiye sahip ülke olacak. Gıda güvenliği konusunda da koordinasyonumuzu arttırma kararı aldık şeklinde. Erdoğan-Putin görüşmesinde nelerin konuşulduğuna ilişkin Kremlin tarafından bu açıklama yapıldı.